Veysel Karani'nin duası. Allah'ım sen Rabbimsin, ben kulunum. Sen Halik, ben mahlukum. Sen rızık veren, ben rızıklanan. Sen sahip, ben sahiplenen. Sen şereflisin. Sen zengin, ben fakirim. Sen diri, ben ölüyüm. Sen baki, ben faniyim. Sen kerem sahibi, ben keremsizim. Sen iyilik yapan, ben kötülük yapanım. Sen bağışlayan, ben günah işleyenim. Sen büyük, ben küçüğüm. Sen kuvvetli, ben zayıfım. Sen veren, ben dilenenim. Sen emniyetli, ben emniyetsizim. Sen cömert, ben ise miskinim. Sen kabul eden, ben dua edenim. Günahlarımı bağışla, beni azarlama, beni rahmetine ulaştır. Ey merhamet edicilerin en merhametlisi. Müthiş bir dua. Her gün insanlar bu Veysel Karani Hazretlerinin duasını kendi duasında yapmalıdır diye rivayet ediliyor.